Sevgili dostlar merhaba. Bugün biraz farklı, biraz çok da fazla bilinmeyen bir hikayeyi konuşmak istedik ve hadi yapalım dedik Enes'le birlikte. Hatta bu konuda birkaç tane soru da vardı. Dolayısıyla o soru soranların da sorularına cevap vermiş olduk. Konumuz Sultan Vahdettin Han'a daha afillendirelim mi başlığı? Vatan haini Sultan Vahdettin Han'a damat olmak isteyen Mustafa Kemal Paşa. Nasıl ama? Bunu konuşacağız ama önce lütfen bizim yılbaşına kadar 100.000 olmak gibi bir hedefimiz var. Lütfen abone sayısını arttıralım. 50.000 demiştik. 50.000 oluyoruz sanırım.
Oluyoruz. Çok az kaldı.
Evet. 100.000'e çıkalım lütfen. Hedefimiz 100.000'dir. Haydi 100.000 olalım. Kocaman bir aile olalım. Şimdi bugün ders kitaplarında çok şükür Sultan Vahdettin'e hain denmiyor. Elhamdülillah artık o yanlıştan vazgeçildi. Tabi burada devletin de etkisi, hükümetin de etkisi yok değil yani.
Tabii. Senin gibi tarihçilerin de etkisi çok.
Allah razı olsun, eyvallah. Şimdi Sultan Vahdettin Han'a benim okuduğum zamanlarda hain deniyordu. Vatan haini. Vatan haini Sultan Vahdettin Han, memleketi İngilizlere peşkeş çekmek isteyen hain Vahdettin Han'ın iki tane kızı var. Ulviye Sultan, son Sadrazam Tevfik Paşa'nın oğlu İsmail Hakkı Oktay'la evli olan Ulviye Sultan, bir de Sabiha Sultan. Enes hadi Ulviye Sultan'ın bir resmini getir. Hadi bir de Sabiha Sultan'ın resmini getir. Sabiha Sultan küçük kızıdır ve güzel de bir kadındır. Sarayın güzel kadınlarından birisidir. Şimdi Osmanlı sarayına damat olmak demek yapmış olduğun meslekte ikbalinin açık olması demektir.
Enver Paşa örneği gibi.
Enver Paşa örneği gibi. Enver Paşa, Abdülhamit Han'ın kardeşi, Sultan Vahdettin Han'ın abisi Süleyman Efendi'nin kızı Naciye Sultan'a talip oldu. Naciye Sultan'la evlendi. Naciye Sultan'la evlendiği gün rütbesi binbaşıydı. 21 gün sonra, 21 gün sonra, bir ay değil, 21 gün sonra başkomutan vekilliğine yükseldi.
21 günde kaç yıl ilerledi abi?
20 yıl ilerledi. 3-5 günde bir, 3-5 günde bir rütbeler aldı ve 20 yıllık rütbeyi 21 günde aldı. İnanılmaz bir şey. Mustafa Kemal Paşa cephelerde ömrünü askeri anlamda söylüyorum. Atatürk demiyorum. Mustafa Kemal diyorum. 1923'e kadar olan milli mücadele yıllarındaki Mustafa Kemal Paşa, Enver Paşa'nın 21 günde ulaştığı rütbenin yarısından biraz fazlasını elde etti. Yani oraya gelemedi. O kadar uğraştıktan sonra, zaferlerden sonra bile. Enver Paşa bir anda yükseldi. Saraya damat olanın ikbali de artıyor.
Oturduğun yer de değişiyor. Yani bugünkü anlamda örnek olsun diye söyleyeyim mi? Bağcılar'da otururken Boğaz'da, Yalılar'da oturmaya başlıyorsun. Rütben artıyor, makam araban değişiyor, statün değişiyor. Dolayısıyla bir padişahın kızına damat olmak çok önemli bir başarıdır. Bu başarıyı elde eden de pek çok insan vardır Osmanlı'da. Bazen bu makamın hakkını verenler olmuş, bazen de hakkını vermeyenler olmuş. Şimdi size bomba bir tarihi bilgi vermek istiyorum. Sultan Vahidettin Han'ın, yani bizim zamanımızın vatan haini olan Sultan Vahidettin Han'ın küçük kızı Sabiha Sultan'a Mustafa Kemal Paşa, yani o günkü adı ile söyleyelim mi? Fahri Yaveranı Hazreti Şehriyari, yani Padişah Efendimizin fahri yaveri. İşte bu sıfatla Sultan Vahidettin Han'la diz dize, omuz omuza, göz göze, mesela Aralık 1917 ile Ocak 1918 yılları arasında bir Almanya ziyareti var. 25 gün boyunca diz dize oturmuşlar. Kulak kulağa fısıldayarak konuşmuşlar. Mustafa Kemal Paşa mesela Alman Kara Kuvvetleri Komutanı Ludendorff ile Alman Genelkurmay Komutanı, Genelkurmay Başkanı Hindenburg'un arasında Türkçe Sultan Vahidettin'e, yani o günkü anlamda Veliaht Vahidettin'e, Veliaht Hazretleri bunlar yalan söylüyorlar, Almanlar bizi kandırıyorlar, Almanlar doğru söylemiyorlar biçiminde raporlar vermiştir. Onları dinleyerek ve duyarak Fahri Yaveranı Hazreti Şehriyari olan Mustafa Kemal Sultan Vahidettin Han'ın yaveridir ama aynı zamanda dostudur. Eniştesi Damat Ferit Paşa'ya bu aptaldır, mecnundur, saftır, zeki değildir, bunu Mondros'a gönderme diyecek kadar samimiyeti vardır. Düşünsenize, padişaha 37 yaşında Tuğgeneral rütbesine sahip olan genç bir general, genç bir paşa padişaha senin ablanın kocası enişten salağın tekidir diyebilir mi? Bu mümkün müdür?
Böyle açık açık mı diyor abi?
Evet. Aptaldır, mecnundur o diyor. Adamı öttürürler, adamı öttürürler. Fakat Sultan Vahidettin Mustafa Kemal Paşa'nın samimiyetini bildiği için, vatana olan düşkünlüğünü bildiği için ve sağlam bir komutan olduğunu bildiği için, Çanakkale zaferine şahit olduğu için sözünü muteber görür. Damat Ferit Paşa'yı Londra'da Dışişleri Bakanlığı'nın Londra ikinci ateşesi olarak, ikinci elçi olarak bulunan Damat Ferit Paşa'yı Londra'ya geri gönderir. Mustafa Kemal Paşa'nın kefil olduğu Rauf Orbay'ı Mondros'a gönderir. Aralarındaki dostluk, aralarındaki samimiyet budur. İşte bu samimiyete, bu dostluğa, bu inanca güvenerek Mustafa Kemal Sultan Vahidettin Han'a damat olmak ister. Sıkı durun. Bir daha söylüyorum. Sultan Vahdettin Han'ın küçük kızı Sabiha Sultan'a talip olarak Mustafa Kemal Paşa saraya damat olmak ister. Damat olunca yollar ne oluyordu?
Yükseliyor. Zirveye çıkıyorsun.
Kariyerler ne oluyordu? Rütbeler ne oluyordu? Oturduğun ev ne oluyordu? Enver Paşa örneği gibi. Mustafa Kemal Paşa da saraya damat olmak istiyor. Sarışın, mavi gözlü, saraydaki kızların haremdeki adı ile Sarıgül. Mustafa Kemal Paşa'nın Osmanlı sarayındaki lakabı Sarıgül'dür. Sarıgül lakaplı Mustafa Kemal Paşa haremden bir kıza, bir kadına, sıradan bir cariyeye değil, padişahın öz kızı Sabiha Sultan'a talip olur. Yani dostlar, başlıkta söylediğim gibi ders kitaplarında hainlik yapan, ders kitaplarında İngiliz uşağı olan, ders kitaplarında bu ülkeyi satmak isteyen Sultan Vahdettin Han'a Mustafa Kemal Paşa damat olmak ister. Nasıl şimdi bu hikaye? Ulan o damatsa, ulan bu kahramansa nasıl bir araya geliyorlar? Şimdi size soru. Vatanı seven, bu vatana düşman geldiğinde ben düşmanla savaşırım diyen hain bir adamın kızına talip olur mu?
Olmaz.
Enes, vatan haini, şerefsiz, namussuz, alçak bir adamın kızına, o kızı aldıktan sonra makamlar sana açılsa bile talip olur musun?
Olmam.
Canı cehenneme o makamların, o kapıya eşiğimi sürmem bile. Ama namussuz, alçak, şerefsiz, vatan haini Sultan Vahdettin Han'ın askeri yaveri Mustafa Kemal Paşa'dır. Ve Mustafa Kemal Paşa az evvel namussuzluğunu anlattığım Sultan Vahdettin'e damat olmak istiyor. Ulan bu nasıl bir puzzle? Bir sürü parça var. Yüreği yeten varsa bunları yan yana koysun bakayım. Ne çıkıyor ortaya? Bu puzzle'daki parçalar eşleşmiyor kardeşim. Birisi vatan kahramanı, birisi vatan haini. Vatan kahramanı vatan haini damat olmak istiyor. Puzzle'da parçalar oturmuyor, olmuyor yani. Sonra ne oldu Enes? Sonra damat olduktan sonra bir an Mustafa Kemal, lan ben ne yapıyorum dedi. Olmaz böyle bir şey dedi. Bu vatan haini dedi. Ben bu adamla dedi kayınpeder damat mı olacağım dedi. Kızını da istemiyorum. Makamını da istemiyorum, mevkisini de istemiyorum, Boğaz'daki yalıyı da istemiyorum, hiçbir şeyini istemiyorum, hainlerle birlikte olmam dedi. Ne mi zannediyorsunuz? Öyle bir şey olmadı. Bu evlilik olmadı fakat bu evliliğin olmamasının sebebi Mustafa Kemal'in istememesi değil.
Mustafa Kemal çok istiyor Sabiha Sultan'ı.
Peki neden evlenemiyorlar?
Vahdettin vermiyor. Bir rivayete göre içki içtiği için, Mustafa Kemal Paşa içki içtiği için ben halifeyim, benim İslam halifesi olarak içki içen bir komutana kız vermem, dünya Müslümanlarının gözünde muteberliğimi ve değerimi düşürür diyerek içki içen bir komutana vatanın kurtulması için, memleketin özgürlüğüne kavuşması için, bu ülkeden düşmanın gönderilmesi için olağanüstü yetkilerle doldurup donatıp Samsun'a gönderdiği komutanının içkisini problem ediyor ve kızını vermiyor. Bir görüşe göre böyle. Ama kuvvetli başka bir görüşe göre, ki Murat Bardakçı'ya göre de böyle. Murat Bardakçı'ya göre öyle ise bana göre de öyle. Buradan Murat Bardakçı'ya selam söylüyorum. Eğer ulaşırsa selamım. Ben çok severim Murat Bardakçı'yı. Öyle değil. Yani Murat Bardakçı'ya göre farklı. O halde bana göre de farklı. Sultan Vahidettin Han yaveri Mustafa Kemal Paşa'nın içkisini problem etmiş. Nasıl olacak bu iş? Ben halifeyim. Kızıma talip oldu ama içki içiyor. İçkiyi bırakması lazım. Tamam kızımı vereyim. Bak kızımı vermem demiyor ha. Vereyim ama içki de var. Konuşur hallederiz. Hele siz şu kızın bir ağzını yoklayın der. Yani Osmanlı'da baba ile kız bu konuları konuşamaz. Sanırım hala konuşamaz.
Anca tanışmada tanışırlar.
Evet, bir baba kızına, kızım seni falanca kişi istiyor, vereyim mi diye sormaz. Anasına sordurur. Der ki sor bakayım kıza, böyle bir talip var, ne diyor? Sultan Vahidettin de genel kültür ve örfümüz ve adetimize uygun olarak kızına sorduruyor. Sorun bakayım diyor. Emine Nazik Eda Hanım'a, kadına, yani Kafkas Dilberi, güzel kadın, çok severim ben. Çok güzel bir baba annemizdir. Emine Nazik Eda Sultan, kadın efendi, yani Sultan Vahdettin'in birinci hanımı. Sor bakayım der, kızım ne diyor bu işe? Sabiha Sultan Mustafa Kemal'in kendisine talip olduğunu öğrendiğinde yaptığı ilk iş arkasını döner, hayır istemiyorum der. Kızım derler, bak şöyle iyi adam, böyle kuvvetli adam, şöyle başarıları var. Sabiha Sultan istemiyorum der. Ama derler, istemiyorum der. Fakat derler, istemiyorum der. Lakin derler, istemiyorum der. İstemiyorum. Ben Mustafa Kemal istemiyorum. Neden? Neden istemiyorsun diye yüklenince de hakikat ortaya çıkar. Ertuğrul Gazi ile başlatırsak eğer 1260'lardan beridir var ola gelen, 1922'de biten, saltanatın kaldırılmasıyla birlikte biten 660-670 yıllık bir Osmanlı kültüründe Padişahların ya da boy beylerinin, Ertuğrul Gazi'den başlattık ya, amcalarının kızlarıyla, amcalarının oğullarıyla akraba evliliği yapmaları yoktur, görülmemiştir. Yani Osmanlı'da akraba evliliği yoktur. Bir dakika, yanlış anlamayın. Osmanlı'da yoktur yanlış oldu. Osmanlı hanedanında, Osmanlı sarayında, Osmanlı padişahlarında amca çocuğuna, kuzene kız vermek yoktur. Sabiha Sultan'ın benim gönlüm şundadır demesinden sonra ortalık kopar. Sultan Vahdettin çılgınlara döner. İstemiyorum ben bu evliliği, hayır der. Zira Sabiha Sultan'ın gönlü amcasının oğlu Ömer Faruk Efendi'dedir. Ömer Faruk kimdir? Ömer Faruk Sultan Abdülaziz Han'ın oğlu, son halife Abdülmecid Han'ın küçük oğlu Ömer Faruk Efendi'dir. Yani Abdülmecid Efendi ile Sultan Vahidettin Han amca çocukları. Sultan Vahidettin'in babası Abdülmecid, Abdülmecid Efendi'nin babası Abdülaziz. Abdülmecid ile Abdülaziz kardeşler. Karışık oldu mu? En başa geleyim ya bir dakika. Sultan II. Mahmut var Enes. 2. Mahmud'un, buraya yazdık 2. Mahmut. 2. Mahmud'un iki tane oğlu var. Abdülmecid, Abdülaziz. Tamam mı?
Tamam.
Abdülmecid'in çocukları var. Bu çocuklardan biri Sultan Vahidettin. Abdülmecid'in oğlu. Abdülaziz'in de bir oğlu var. Onun adı Abdülmecid Efendi. Yani kardeşinin adını kendi oğluna vermiş. Bu Abdülmecid de Sultan Vahdettin'in yurt dışına kovulmasından sonra son halife oldu. Son halife Abdülmecid Efendi. Karizmatik bir adamdır. Hulusi Kentmen'e benzer. Koy bir fotoğrafını görelim. Son halife Abdülmecid Efendi. Baba yiğit bir adamdır. Tamam mı buraya kadar? Abdülmecid Efendi ile Sultan Vahdettin amca çocuklarıdır. Kuzendir bunlar. Çünkü babaları kardeş. Bunlar kuzendir. İşte Abdülmecid Efendi'nin oğlu Ömer Faruk Efendi ile Sultan Vahdettin'in kızı Sabiha Sultan birbirini seviyorlar. Amca çocukları bunlar. Amca aynı yerden geliyor. Hepsinin kökü 2. Mahmut. Aynı yerden geliyor. Amca çocuklarının evliliği yok. Ertuğrul Gazi'den itibaren hiç böyle bir evlilik yok. Osmanlı sarayı bir skandalla çalkalandı. Sultan Vahdettin ortalığı yıktı. Olamaz böyle bir şey dedi. Kardeş kardeşe mi evlenecekler? Ben kızımı vermiyorum dedi. Sabiha Sultan çok üzüldü. Ömer Faruk Efendi çok üzüldü. Padişaha mı karşı gelecek Ömer Faruk? Vermiyorum deyince vermez. Bunun üzerine araları limoni olduğu bilinen son halife Abdülmecit Efendi amcasının oğlu olan Padişah Sultan Vahdettin'in yanına gelir. Bunlar küstür birbirlerine. Yanına gelir ve der ki sultanım virgül amcamın oğlu yapma. Benim oğlanla senin kız birbirlerini seviyorlarmış. Bu evliliği sen bozma. Gel Bunlar evlensinler. Olur. İslam da buna cevaz vermiştir. Yani kuzenler evlenebiliyor İslam'a göre. Gel biz bu evliliği yapalım. Çocuklar birbirini seviyor der. Bunun üzerine Sultan Vahidettin Sabiha Sultan'a bir kere daha sordurur. Amcasının oğlu Ömer Faruk Efendi'yi seviyor mu? O da evet deyince ikisi birlikte evlenir. Hadi bir fotoğraf koy Enes. Ömer Faruk Efendi ile Sabiha Sultan'ın düğün fotoğrafı. Bakın gördünüz. Ve bunlar evlenirler. Dışarıda cepheden cepheye gezen, saraydaki bu gizli aşkı, gizli bakışmalı aşkı bilmeyen cephe komutanı Mustafa Kemal Paşa Sabiha Sultan'a talip olur. Pişmiş aşa su katmaya çalışır yani tabiri caizse. Fakat Sabiha Sultan ben Mustafa Kemal istemiyorum, benim başka sevdiğim var deyince bu evlilik biter. Şimdi eğer Sabiha Sultan Ömer Faruk'a gönlünü vermeseydi, yani amcasının oğluna gönlünü vermeseydi ve Sabiha Sultan'la Mustafa Kemal evlenseydi, çocukları olsaydı, Mustafa Kemal saraya damat olsaydı bugün nasıl bir tarih olacaktı? 1 Kasım 1922'de saltanat kaldırılacak mıydı? 3 Mart 1924'te hilafet kaldırılacak mıydı? Cumhuriyet kurulacak mıydı? Mustafa Kemal Sultan Vahdettin'e sadrazam olup devleti devam mı ettirecekti? Bütün bunlar soru işareti olarak aklımızda kalsın. Hani program başında dedik ya, bir kere daha söyleyelim mi? Lütfen bize abone olun. Zil butonuna basın. Tüm videolardan haberdar olun. Böyle tarihin kıyısında, köşesinde kalmış, orada burada okuduğunuz ama böyle bana şey sormayın ha, derin devlet, Illuminati, üst akıl geliyorlar, her şeyi biliyorlar, çip takacaklar gibi şeyler sormayın. Bunlar saçma. Bana tarihi anlamda sorular sorun. Hep beraber soru cevap biçiminde iki video daha yapalım. Allah'a emanet olun.